Terleme bizim hiperhidroz dediğimiz aşırı terleme bozukluğu adı verilen hastalıksa eğer, kişinin de kendisinin fark ettiği düzeyde bir terleme anlamı taşıyor. Nasıl anlayabilir? Avuç içleri özellikle heyecanlandığı durumlarda veya bir endişeli ve korku anlarında, yani vücuttan bir adrenalin deşarjının olduğu anlarda avuç içlerinde, ayak tabanlarında bir terleme olur. Bu normal düzeyde ise hastayı rahatsız etmez. Fakat o kadar ıslanır ki hastanın eli, yazı yazmakta ise kağıdı ıslatır. Birinin elini tutuyorsa o kişide rahatsızlık hissi uyandırdığını hemen kapılabilir. Veya tuttuğu yere izi çıkacak kadar ıslak bir şey bırakır. Koltuk altında da aynı şekilde bir hiperhidroz durumu, aşırı terleme durumu olabiliyor. Aynı mekanizmayla kesinlikle yine bir sempatik vücuttan deşarj olması lazım. Bu duygusal bir deşarj olabilir, heyecan deşarjı olabilir. O sırada da yine mekanizma devreye giriyor ve ter boşalıyor vücuttan. Miktar olarak o vücuttan atılan ter tuz ve su şeklinde olduğu için gerçekten o kişilerin su ve tuz oranlarına dikkat etmeleri ve yerine koymaları gerekiyor. Tanıyı koymak için bizim yaptığımız bir nişasta iyot testi vardır. Hastamızın koltuk altını tıraşladıktan sonra temiz, gözenekleri açık haldeyken önce bir nemini alıp ondan sonra oraya nişasta döküp sonra betadin ya da iyot döktükten sonra oradaki renk koyulaşır, siyaha döner adeta ve görürüz ki evet, aşırı bir terleme var ve bölgesi lokalize edilir. Bu teste gelen kişiler genelde kendi tanısını zaten koymuştur. Biz sadece onu bilimsel olarak ona da göstermiş olmak için o testi biraz yaparız.